Antalya AKEV Üniversitesi Tercih ve Tanıtım Günleri yayınlarına hoş geldiniz. Yönetim Bilişim Sistemlerinin ikinci bölümünü çekiyoruz. Araştırma görevlisi Pınar Uçar hocam yanımda. Biz bundan önceki yayınımızda Gökhan Aker hocamızla birlikte genel perspektifte yönetim bilişim sistemlerine baktık. Ben burada size şunu sormak istiyorum. Yönetim bilişim sistemleri bölümünden mezun olan bir öğrencinin istihdam olanakları neler?
Yönetim bilişim sistemleri mezunları endüstrinin ve endüstriyel faaliyetlerin var olduğu her yerde iş bulma imkanına sahipler. Şirketlerde operasyonları kolaylaştırmak adına bilgi işlem departmanlarında, yazılım ve otomasyon şirketlerinde, özel veya devlet bankalarında, proje geliştirme birimlerinde, sistem geliştirme birimlerinde, insan kaynakları birimlerinde iş bulma olanağına sahipler.
Yönetim bilişim sistemleri bölümünün temel amacı nedir?
İyi iletişim kurabilen, bilişim teknolojilerini iyi kullanabilen, yine işletme ihtiyaçlarına hızlı cevap verebilecek şekilde bilgisayar sistemleriyle ilgili bilgileri toplayabilen, işletme ve yönetim alanıyla ilgili yenilikleri takip edebilen, uygulamaları takip edebilen, işletme süreçlerine ve sorunlarına çözüm bulabilen insan gücü yetiştirmek, o şekilde açıklayabilirim.
Peki bu bölümün burs olanakları nelerdir? Biraz da bundan bahsedelim.
Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü bu yıl tam burslu olarak 3, %50 burslu olarak 17 kontenjanı bulunmakta ve Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü tercih edenler ilk tercihte bulundukları takdirde %15, ikinci ve üçüncü tercihte bulundukları takdirde %10 indirim imkanına da sahip olacaklar.
Öğrenciler işletme ve yönetim anlamında bu bölümde neler öğreniyorlar?
Bölümümüz %70 yazılım ve bilişim, %30 işletme ve yönetim alanlarından oluşuyor. Bilişim anlamında programlama, web tasarımı, veri tabanı yönetim sistemleri gibi pek çok dersimiz bulunmakta. Ama bir de bunun yanında işletme, yönetim, pazarlama, dijital pazarlama, üretim yönetimi, finans, muhasebe, müşteri ilişkileri yönetimi, halkla ilişkiler gibi de işletme ve yönetim alanlarına dair de pek çok dersimiz bulunuyor. Böylece aslında hem işletme ve yönetim alanında yetkin ve donanımlı hem de yazılım ve bilişim alanında yetkin ve donanımlı öğrenciler o şekilde mezun oluyorlar. Aslında geleceğin bilişim yöneticilerini biz yetiştiriyoruz. Hem işletme ve yönetim alanında yetkin hem de bilişim alanında ve yazılım alanında yetkin oldukları için de bilişim yöneticileri olma anlamında onlara çok fazla şey katacağını düşünüyoruz.
Bu konuda çok yönlü bir bölüm o zaman. Bunu anlıyorum.
Evet, evet.
Bir de üniversitemiz bünyesinde yönetim bilişim sistemleri topluluğumuz var, öğrencilerimiz tarafından kurulmuş değil mi? Doğru biliyorum. Bu topluluk hakkında da biraz bilgi alabilir miyiz?
Evet, evet. Bölümümüzün yönetim bilişim sistemleri topluluğu var ve bu kapsamda da çeşitli sempozyum, zirvelere katılıyoruz, konferanslara katılıyoruz ve alanında uzman kişilerden öğrencilerin bilgi edinmesini sağlıyoruz aslında böylece ve onların geleceklerine de yön veriyoruz. O şekilde açıklayabilirim.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü için araştırma görevlisi Pınar Uçar hocamla birlikteydik. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere.